Plaja gidiyoruz.
Çantasına koydu gitti ya.
Büyük ihtimalle.
İyi miydi?
Normal, güzel bir ayakkabı.
Deniz'in ayakkabıları değil mi?
Sen kaç numara giyiyorsun?
44.
Kız 40.
Ben kameradan baktım değil mi?
44.
Baksana. İçeride yok.
Abi ne, kime neye bakasın ki sabahtan akşama kadar kim bilir hangi dakika hangisi.
Adam montunu çaldılar bizim orada montunu.
Al işte mesela.
Adam yeni mont almış.
Al Sado Bey de geliyor.
Sado ayakkabılarını niye aldın kızım?
Kesin Sado yaptı ya.
Aha çantasına baktı.
Aha çantana bakabilir miyiz?
Ne oldu?
Ayakkabılarım çalındı da.
Ayakkabılarını çalmışlar.
Bayanlar göstereceğim arayacağım seni.
Sinek içeride mi?
Ben seni görmedim.
Senin
Kavga edeceğim.
Dışarıda var sinek.
ayakkabılarını kim çalacak ya?
Ne bileyim abi ya.
Ya kırık ya.
Allah Allah.
Şuna bak.
Bayanlarda böyle şeyler mi oluyor?
Ay yemiş yavaş yavaş.
5 aydır buradayım ilk defa.
Oynamış geziyor.
Ne yapacaksın şimdi?
Ha, sen de telefonu geçtik ya.
Terlikle gideceğim. Abi gülme. Bak terliklerime de çekelim.
Ya Deniz ya çok tatlı olmuşsun ama.
<laughs> Ayakkabılarım çalındı.
Ne?
Bakayım. Crocs'larla geldim.
Nasıl çalınıyor?
Bildiğin çalındı.
Otelde.
Aynen.
Aa.
<laughs> Aynı tepkiyi ben verdim. Keşke bu kadar zorbalamasaydınız.
Aşk olsun, zorbalamadık. Aydınlattık. Haksız mıyım?
Haksız.
Ben haksız.
Haksız.
Hı?
Haksızsın.
Haksız mıyım?
<laughs> Of.
Of of.
Ya. Ya.
Ne oldu işte kafan gitti.
Giranın yarısına vardır küçük. Gelmeyelim göz göze, ağlarım dayanamam. Ben uyuyamadıysam hiçbiriniz uyuyamazsınız, tamam mı? Bu arabada hiç kimseyi uyutmam.
Diyorsun.
Diyorum.
Armutlara bak ağaçlarda. Oo ne güzel.
Karın hiç burada değil.
Evet. O hep öyleydi ya kafasına göre.
Bak kızım yaprakları da güzel derin. Oo, yerim yandı. Tırnağımı önden geçirdi. Ayakkabısı.
Şimdi yeni arabayı park ettik.
Mavi çanta nerede?
Neredeyim ya?
Tam şeye karşı oldu ama.
Aa bak şu da güzel oldu.
Bak burada siz hiç beğenmediniz.
Anne orada öyle güzel bir şey yoktu çünkü.
Yok aşkım, bu orada bir sürü şeyin içinde çok sevimsiz durabilir. Bakalım.
Ha buranın sahibi o işte İrfan abi.
Duşakabindeki şu ayrıntı çok hoş değil mi? Pinterest evleri gibi böyle duşakabinde işte cam var. Oradan full yeşillik falan. Evet. Sizce de değil mi? Şimdi ne yapacağız? Telefonu saç kurutma makinesinin poposuna sabitledim. Nasıl yaptığımı zerre bilmiyorum. Lenslerimi çıkartacağız. Bir önceki videoda nasıl cebelleştiğimi az çok izlemişsinizdir. Hadi bakalım. İnanmayacağınız bir şey söylüyorum. Tekte çıkardım. İkisini de. İkisini de. Nasıl oldu? Kendi kendime sinirlendim dedim. Yeter dedim. Başlayacağım senin şeyine de dedim. Direkt laps bir söktüm, bir çıkarttım abi. Yani yıllarca insanların normal olarak yaptığı bir şey benim 3 günde falan alışmam. <laughs> Eski halime geri döndüm. Ay kameram neden böyle çekiyor ya?
Bunlar boyanmış. O yemiş, o mu dondurmayı yemiş belli değil.
Baby. Az önce arkadaşlar bebek direkt kustu. Bakın ağzında hala tükürük var. Bayağı ıkınıyor şu an. Da ailesi nerede bu çocuğun, biz onu anlamadık ki. Olmaz bebek, olmaz. Ben o kadar iyilik falan yaptım. El falan salladım. Bak çocuk nem nem yapıyor şu an. Al bak. Seni de böyle yerim demeye çalışıyorum.
Açık kudurdu.
<laughs> Kudurdu bence de kudurdu. Ayıp ayıp. Işığımdan gözlerim karardı da gözlük taktım. Bunlar hep poz.
Dönüşte bu yol çok kolaydı arkadaşlar. <sighs> Nefesim kesildi be. Arkadaşlar YouTuber olmak da çok zor. Tamam mı? <laughs> İçerik üreticisi olmak gerçekten çok zor. Videolarımı 200 kişi izlese de ben bence influencer olacağım. Minik minik adımlarla. Minnacık minnacık. Evimize geldik.
Bekleme yapma.
Eve gelip duşumuzu da aldık. Şu an karşınızda inanılmaz happy ve fresh bir deniz duruyor. Şöyle. Çok sıcak bir. İkincisi. Şimdi balkonda kız kardeşimle oturacağım. Durun size manzara. Şu an telefonum şarjda olduğu için telefonu pek yukarı kaldıramıyorum. Şu an çökmüş durumdayım zaten. Çöktüm ve size video çekiyorum. Ben balkona kaçar. Telefonum şarj olmuş. Şimdi size kahve içerken manzaramı göstereceğim. Çünkü neden olmasın? Ne var be? Babam hala vlog çekmeme alışamadı da. Yani alıştı da alıştı da alışamadı. Anlatabiliyor muyum? Şu güzelliğe bir bakın. Tamam şimdi. Burası bizim mekan. Şu kahve fincanı. Tara! Deniz denize karşı. Bunu yapmasam gece rahat uyuyamazdım. Bu espriyi yapmak zorundaydım. Biraz da öne geldik. Benim bir de mesela bu vlog çekmedeki en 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 büyük sebeplerimden bir tanesi anı biriktirmek. Mesela 10 sene sonra ben bu videoları açıp baktığım zaman şey olacağım böyle. Ha, hani o zamanlar şuradaydık falan. Çok güzeldi. Şu şöyle şöyle vakit geçirdik. Denizde şöyle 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 gibi gibi gibi. Aa bakın. Edilmiş basket sahası. Manzara çok güzel. Bakın. Gün batımına bayılıyorum. Bir de ben genel olarak kafasının içinde çok fazla yaşayan bir insan olduğum için böyle sessiz ve huzurlu mekanları daha çok seviyorum. Çünkü bana çok iyi geliyor. Öyle. Kahvemi de hala bitirmedim. Şimdi manzaraya karşı biraz kahve içeceğim. Arkadaşlar ileride eşimle böyle bir eve sahip olacağım bu arada.
Yani. Ha, ha, ha. Kola isteseydim.
Niye istemiyorsun?
Hayatımda böyle kamera görmedim arkadaşlar. Yemeğimizi de yedik. Şimdi aşağı plaja ineceğim. Çünkü manzara çok güzel. Biraz da burada kafa dinleyelim. Bir şey fark ettim de yanlış yoldan gidiyormuşum. Zaten benim olmayan yön bilgime bütün videolarda hakim olduğunuz için ben artık konuşmuyorum ben. Yorum yapmayacağım asla. Asla, asla, asla. Kaç saat 10'a çeyrek var. Artık gitme vaktimiz gelmiş. Yeter. Ne yapacağız şimdi? Bulurum ya, onu da bulurum ben. <laughs> O kadar da kendime güvenim tam. Bir şey diyeyim, yanlış tarafa yürüyormuşum. Diğer taraf. <laughs> Bu arada daha demin ben böyle gidip geliyorum ya. Bir tane abi geldi dedi. Pardon dedi. Dikkatimi çekti, bir şey mi arıyorsunuz dedi. Hani eğer arıyorsanız ışık tutabilirim, hani fener flash. Dedim abi yok sağ ol, hani öyle gidip geliyorum, hani yürüyorum. Sadece ha tamam dedi. Tak babam aradı. Hemen anında. Terliklerimi buldum bu arada. Babam aradı. Böyle yaptı. Ne dedi, ne konuşamadım. Dedi ki ne dedi o fenerli? Ben böyle baba işte böyle böyle. Ha tamam dedi. Ben dedi izliyorum seni yukarıdan. <laughs> Dedim baba onu fark ettim. Sabah da söyledim. Şu an gözükmüyor ama bu merdivenler çok yorucu arkadaşlar. Haydi bismillah. Allah'ım. Allah'ım tipime bak. Allah'ım. <laughs> Günaydın herkese. Sabah kalkıp duşumu almış bir kahvaltıya gidiyorum. Kamera niye bu kadar oynuyor? Benim adım Deniz.
Hani Denoş'um dedim sana.
Deroş'um demedim mi?
Denoş'um dedim. Derin. Hadi.
Deniz Mısır firavunlarına benziyor.
Ayıptır ha.
Hadi biz gidelim.
Biz akşam şurada oturduk. İrfan abinin yeri de orası.
Ha, normalde biz şurada oturuyoruz. Mısır
Biz akşam şuradaydık anneciğim.
Şu köşede oturduk biz gece.
<laughs> Onu fark ettim zaten.
Ay hadi gidebilir miyiz artık?
Ay şu an çok serin. Seni üreten her kimse. Ondan Allah razı olsun. Tada. Keşke hep burada yaşasak ya. Acaba şurada mutfak şefi olarak mı çalışsam? Neden olmasın? O kadar huzur verici ki anlatamam. Evet arkadaşlar, 2 günlük tatilimizin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu ne enerji peki? Gelirken bu kadar enerjim yoktu. Çünkü gelirken ayakkabılarım çalınmıştı. Ay şu an tekrar hatırladım ya. Hakkım haram zıkkım olsun. Şapkam da çok güzel. Biraz büyük sanırım.
Biliyorum biliyorum. Benim için muhteşemdi.